Kuşçu.
Kösem Sultan. Canımı bağışlayıp Mısır'a yolladın. Sandın ki unutacağım maziyi. Babamı nasıl katlettiğini unutacağım.
Alçaklık kanında varmış. Yazık! Merhamet etmişim.
Demek buraya saklandın Kösem Sultan.
Edebinle konuş! Haddini bil! Ben Valide Kösem Sultanım! Bırak! Dokunma bana! Dokunma! Dokunma! Bırak beni! Bırak! Bırak! Dokunma! Dokunma! Bırak! Dokunma! Dokunma! Bırak! Bırakırsanız canınızı bağışlarım. Birazdan Yeniçeriler gelecek. Bana bir şey olursa canınızı alırlar.
Kimse gelmeyecek Kösem Sultan! Kimse gelmeyecek. Herkes öldü zira. Tek sen kaldın.
Bırakın beni! Bırak beni! Bırak beni! Bırak! Bırak!
Yürü be kadın!
Bırakın beni! Bırakın!
Yürü be kadın!
Bırakın! Dokunma bana! Bırak beni! Bırak! Bırak!
Yürü be kadın!
Bırak beni!
Şimdi uzayıp giden bir gecede rüzgara direnen mum gibiyim. Tek başıma. Bilmezler nerededir en derin yaralarım. Her bir zerremi kasıp kavuran kederlerim, acılarım. Bilmezler nasıl titriyor gözlerimde bir bir yitirdiğim suretler. Dostluğun, sadakatin huzuru bahar çiçekleri gibi solup gider mi? Yoksa kalır mı ebediyete? Var mıdır hükmü? Ah şu mum gibi yanan gönlün sır katibi nerededir? Yazar mı ahvalimizi? Yazarsa kim görür? Kim işitir? Ey gönlümden haberdar olan! Yürü git, boğazımı tutma. Yoksa gönlüm yarılır da yarığımdan kan fışkırır.
Öldü mü?
Öldü.
Ey fitne, karışıklık arayan, haydi kalk! Ateşe at ruhunu. Ateşine sevine sevine lokma al. Ateş senin oğlundur. Ve kanına susamıştır. Haydi kalk. Yeniden, yeniden ölmek için kalk.
Uzatıp elini ölüm alnıma dokunuyor şimdi. Soğuk. Çok soğuk. Üşüyor vücudum, ruhum ve kalbim. Yerden yedi kat göklere vardım heyhat. İşitin beni, görün, bilin beni. Ben valide-i muazzama, Ümmül Müminin sahibetül makam, valide-i kebir, valide-i maktule Kösem Sultanım.